Birincisinde Okçular Vakfı'ndaki konuşmasını vermeyeceğiz dediniz, verdiniz. İkincisinde ben konuşuyorum burada. Niye ekran? otuz beş televizyon onu veriyor zaten. Üçüncüsünde bana habersiz tekrar hemen acilen beni kesip ona bağlıyorsunuz. Ben bir daha sizin kanalınıza gelmeyeceğim. Türkiye bu faşist düzenden kurtulacak. otuz beş televizyonda Erdoğan konuşuyor. Onun karşısında iki sene önce rakip olmuş birisiyim ben. Ben gururumla kimseyi oynatmam. Kendi kendinize devam edin arkadaşlar. Bu saygısızlıktır. Türkiye bunu hak etmiyor. Erdoğan'ın babasının malı değildir Türkiye Cumhuriyeti. Ben Erdoğan'dan korkmuyorum. Sözlerimi söyleyeceğim arenalar her yer vardır.
Sayın İnce, Sayın İnce,
Sokaklar vardır. Böyle bir şey olmaz. Konuşsun otuz beş televizyonda, bir tanesinde de ben konuşayım.
Sayın İnce, Sayın İnce.
Ne diye benim sözümü kesiyorsunuz?
Zaten e, Sayın İnce, şöyle,
Böyle bir şey olmaz. Bu doğru değil. Erdoğan, Erdoğan bu memleketin kurucusu değil, sahibi değil. Yani çağırıyorsanız buraya birisini, onu konuşturacaksınız. Size söylemiyorum, patronlarınıza söylüyorum. Çağır, o zaman çağırmayın kardeşim. Ben yalakalık yapamam. Kimseye yalakalık yapamam. Ben sadece AK Parti'ye değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de demokrasi mücadelesi vermiş birisiyim. Türkiye'nin bir demokrasi mücadelesine ihtiyacı vardır. Saygısızca buluyorum. on altı milyon insan oy vermiş bana. O insanlara saygısızlık yapıyorsunuz. İyi yayınlar diliyorum.
Sayın İnce bir